Hepinize merhaba canım ailem. Gökçe'nin kanalından hepinize merhaba. Bakın arkadaşlar, bugün bende ne var? Bir portal silahı. Bu portal silahıyla Gökçe'yi çok fena trolleyeceğim. Hadi gelin sizinle bir deneme yapalım. Şuraya bir deneme atışı atıyorum. Ha ha ha. Ve sonra buraya atıyorum. Bu portal sayesinde istediğim yerden istediğim yere ışınlanabiliyorum. Ha ha ha. Bu efsane. Şimdiden kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olsun arkadaşlar. Hadi o zaman ben portal silahımla Gökçe'yi trollemeye gidiyorum. Benimle gelin.
Tamamdır, kıyafetlerimi çıkarttım. Artık duşa girebilirim. Hmm, bugün hava ne kadar kötü. Çok kapalı. Az sonra sanırım yağmur yağacak. O yüzden yağmur yağıp havalar soğumadan hemen duşa gireyim, sonra üşümeyeyim. Aa, bu da ne ya? Kapım neden açık benim ya? Anlamadım. Herhalde rüzgardan açıldı. Kapımı şöyle kapatayım, tamamdır. Aa, o da neyin nesi? Aa, yorum gelmiş, yaşasın. En sevdiğim şey canım arkadaşlarımdan gelen yorumları okumak. Bakalım ne yazmış. Gökçe abla seni çok seviyorum demiş. Ben de seni çok ama çok seviyorum. Ben beni izleyen herkesi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum hepinizi. Neyse ben artık duşa girmeye devam edeyim. Şimdi şuradan gidelim, duşumuza girelim. İşte şuradaki kapının bir tanesini örttüm. Zaten suyu ısıtmıştım. Oo, çok güzel. Vallahi şuradan şöyle güzel güzel duşumu alayım gerçekten. Su da çok güzel. Bu da ne ya? Bu portala benziyor. Bu portalda neresi? Ha Ahmet.
<laughs> Yakalandın, yakalandın, yakalandın.
Ha, ne yapıyorsun sen ya? Akılsız kafalı. Beni nasıl korkuttun? Ha, sen nasıl girdin? O portal nasıl açıldı?
<laughs> Ben yaparım, ben yaparım. <laughs> Gökçe duş alıyor. Bak elimde portal var. Buradan giriyorum, buradan çıkıyorum. <laughs>
Ha? Sen o portal silahını nereden buldun? Beni burada bekle, sakın bir yere ayrılma, duydun mu? Hemen üstüme giyinip geliyorum. Kapat gözlerini ayrıca.
Aman tamam ya, kapattım.
Allah'ım yarabbim, inanamıyorum. Nereden buldun sen? Hemen şöyle üstüme giyineyim. İşte giyindim. Ha, tamamdır bakalım. Ha, neredesin sen bakalım? Ver bana şu portal silahını, ver dedim sana.
Hayatta vermem. Osuruk, osuruk Gökçe, osuruk.
Hmm, veriyor musun yoksa polise mi gideyim? Evime girdi derim, hırsızlık yaptı derim, seni ispiyonlarım.
Aa, dur tamam. Aman be al. Bak benim portal silahım var. Bütün paramı biriktirdim, bunu satın aldım.
Nasıl yani ya? Bir bakayım. Bir buraya portal açtım. Sonra da bir tane de buraya açalım. Ay tamam, burayı açtım. Şimdi diğer tarafa koyuyorum. Ay diğer taraf kapanmış. Şimdi bunu da buraya koyuyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle şuradan Oh, vay canına. İnanamıyorum Ahmet, bu efsane. Gerçekten de çok güzelmiş. Ben çok beğendim ya. Hmm. Bunu bana ver, tamam mı?
Hayatta vermem ki, vermem vermem.
Hmm, ya vereceksin yoksa seni polise şikayet ederim. Hatta ben gidiyorum, polise şikayet edeceğim.
Ee, tamam tamam dur ya, Allah Allah. İyi o zaman seninle bununla bir sürü şey yapabiliriz. İstediğimiz her yere gireriz.
<laughs> Gürol'u trolleyelim mi?
Oo, bu efsane fikir. Hadi şimdi de o zaman Gürol'u trolleyelim. Ne dersin? Gürol Armut evdeydi en son, benim evimde. O zaman gidelim, uyuyordu. Sonra onu rahatsız edelim.
<laughs> İyi tamam o zaman, harika. Hadi yanına gidelim. İşte geldik Ahmet, burası senin evin. Kapıyı sen açsana.
Oo, sus sus sus. Bak duyacak şimdi, uyuyor zaten. Şöyle anahtarla açıyorum kapıyı. Hoppala. İşte orada uyuyor.
Gerçekten uyuyor. Ahmet bak bak bana şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi tam buraya şöyle çekil bakalım. Portalımızı açtım. Sonrasında diğer portalı da tam buraya açacağım. Sonra Gürol'u yanıma çağıracağım. Buradan düşecek, sonra oradan düşecek Ahmet.
<laughs> Bu çok eğlenceli olacak Gökçe, harikasın.
<laughs> Bekle şimdi. Elimden portal silahını çekeyim de anlamasın. Tamamdır. Gürol! Gürol kalk!
Ne?
Gürol kalk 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 kalk.
Aa! Aa, ne oluyor?
Yangın yangın var, yangın var, yanıma koş.
Ne oluyor? Ha, ne yangını? Aa, yangın, yangın, yangın.
Gel yanıma koş. Ha?
Aa! Aa! Aa, ayağım.
<laughs> Hemen portalı kapatayım şöyle. <laughs> Gürol iyi misin?
Ah.
Ne oldu?
Bilmiyorum Gökçe, ne oldu? Bir anda buraya ışınlandım ve düştüm. Ayağım acıdı.
Hmm, rüya gördün herhalde. Uyuyordun en son.
Ne rüyası ya? Yangın oluyor demedin mi? Çağırdın beni.
Ha?
Bir ışınlandım. Ne oldu bana ya?
Ne yangını ya? Ne diyor bu?
Aa, kafayı yemiş olmalı. <laughs> Yani kafayı yemiş yani, rüya gördün kardeşim, rüya. Yangın var yangın var diye rüyanda bağırıyordun, anlamadık ki yani.
Ahmet onu oyalarken arkadaşlar tekrardan şimdi burayı açıyorum.
Ee, nasıl yani ya?
Hoppala.
Allah Allah.
Tekrardan diğerini de buraya açtım. Tamamdır. <laughs> Şimdi hazır.
Ne oldu bana ya? Ne oldu Allah ya?
Ee, Gürol gel ayağını sarayım.
Ha, efendim Gökçe.
Yere düştün. Gel ayağını sarayım. Yara bandı var bende.
Aa, yara bandı var mı? Ay zıpladım yanlışlıkla.
Ee?
Ayağım çok kötü acıdı. İyi tamam hadi gelin de sar bari Gökçe.
Gel gel gel.
Aa!
<laughs> Ay, hemen portalı kapatayım arkadaşlar.
Aa!
Aa, Gürol iyi misin? Ne oldu?
Aa! Ayağım. Ya ne gülüyorsun Ahmet?
<laughs>
Komik mi?
Yok kardeşim ne komiği ya. Üzüldüm ben, o yüzden gülmüyordum. <laughs>
Ya of, ne oluyor bana anlamıyorum ya.
Hı? E, bilmiyorum Gürol, anlamadım.
Siz mi bir şey yapıyorsunuz yoksa?
Ya ne yapacağız? Biz seni oradan oraya ışınlayacağız mı sanki yani? Allah Allah.
Aa, sanki ışınlayacağız yani, Allah Allah ya.
Eee Eee, yeter bu kadar ya. Sizinle takıldığımdan beri bir şeyler oluyor bana. Gidin peşimden. Ben birazcık kafede yemek yiyeceğim.
<laughs> Ahmet çok komikti.
<laughs> Ben ömrümde bu kadar gülmemiştim. <laughs> Çok komik Gökçe.
Ama yetmez. Bekle şimdi beni. Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi tekrardan şöyle tam buraya şöyle bir portal açıyorum. Allah açamadım galiba. Şurayı açayım. Tamamdır. Ha, işte buraya açtım. Şimdi en yükseğe atacağım. Hazır mısın bakalım? Tam şuraya. Ha, tamamdır. Portalımız açıldı. Hadi yanıma gel, tekrardan Gürol'u çağıralım.
Gürol kardeşim, burada bir cüzdan var. İçinde ise bir sürü para. Bu paralar senin mi kardeşim?
Ne var Ahmet? Yemek yiyorum ya. Bırak beni.
Ya burada cüzdan var Gürol. İçinde çok para ve elmaslar var.
Ne?
Senin cüzdanın mı?
Ha? Aa, e, kesin kesin benim cüzdanımdır. Bekleyin bekleyin geliyorum. Hani nerede?
Bak ya, benim cüzdanımdır diyor ya.
Nerede?
Ha, burada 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 işte.
Hani? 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 Aa!
<laughs> Hemen şunu kapatayım arkadaşlar.
Aa!
Anlamazsın. Ha, tamamdır. Gürol iyi misin? Ne oldu sana?
Aa, çok kötüyüm.
<laughs> Kardeşim iyi misin? Ne oldu sana?
Ya Ahmet yedi ya, çok kötü düştüm gene, ne oldu bana ya?
E, anlamadım ki Gürol. Evet, istersen sen biraz yat uyu dinlen. Senin için kötü bir gün olmalı.
Aa, evet vallahi kötü bir gün herhalde, oradan uğraşıyorum, delirmek üzereyim.
<laughs> Gökçe ben çok eğlendim ya. <laughs> Gerçekten Gürol'u trollemek çok komikti.
Ama yetmez. Hadi gel şimdi kız Tombiş'i trolleyelim. O arada bizi trollüyor biliyorsun. Kesin şimdi evindedir. Hadi gel onun evine gidelim.
Aa, tamam, birazcık da onu trolleyelim, bu harika fikir.
Hadi gel gel, takip et beni. İşte Ahmet geldi. Kız Tombiş'in evi burası.
O zaman ben kapıyı çalayım.
Hayır hayır dur. Bir çuval inciri berbat edeceksin. Şimdi sana planı anlatıyorum. Hazır mısın?
Aa, dünden hazırım, anlat planı.
Şimdi ben buraya bir tane portal açacağım Ahmet. Tam işte buraya şöyle açtım.
Aa, tamamdır. Peki ya şimdi ne olacak?
Şimdi ben buraya saklanacağım. Sen kız Tombiş'i bir şekilde dışarı çıkartacaksın. Evin kapısından içeri girip diğer portalı oraya yerleştireceğim. Sonra böylece evine girebileceğiz.
Oo, bu harika. Hadi hadi sen saklan o zaman, ben kapıyı çalıyorum. Kız tombiş, kız tombiş, kapıyı aç.
Ee, tamam tamam saklandım.
Ya ne oluyor bu saatte? Ha? Hoş geldin Ahmet abi de ne oldu bu saatte?
Aa, beni parkta dövdüler. Osuruk osuruk osuruk.
Ya Ahmet abi dur, niye osuruyorsun ya? Seni kim dövdü?
Bana yardım et. Çocukları birlikte dövelim, hadi gel.
Ya iyi tamam. Benim Ahmet abime kimse bir şey yapamaz. Geliyorum.
<laughs> Ahmet'e bak. Kız tombiş sanki ne yapabileceksin ya? <laughs> Neyse. Aa, işte kız tombişin evinin içine girdik. O zaman tam şöyle diğer portalı da buraya yerleştirdim. Bir çıkayım şuradan. Ha, tamamdır. Bu harika. Neredeyse şimdi gelirler. Ben şöyle şuraya saklanayım. Ne yapıyorlar acaba?
Ya burada kimse yok. Sen beni kandırdın Ahmet abi.
Yanlış görmüşüm yani.
Ya nasıl yanlış görmüş olabilirsin? Ben evimdeyim. Sakın beni rahatsız etmiyorsun. Duydun mu?
Aman be tamam, ne halin varsa gör.
Osuruk sana, defol. Hadi git bakalım. Pis şey seni pis şey.
Hmm, gel gel buraya. Ahmet buradayım buradayım.
Ay yaptın mı Gökçe? Portalı açabildin mi?
Evet açtım. Hadi gel bakalım. Artık içeri giriyoruz hazırsan.
Önce ben giriyorum.
<laughs> Tamam ben de girdim. Ha, işte bu harika. Buradan en sonunda çıkarız, tamam mı?
Aa, tamam da şurada sandık var. O sandık da neyin nesi?
Aa, ben de bilmiyorum. Bu da neyin nesi ya? Ha? <gasps> Ahmet bunları görmen gerekiyor. Burada bir sürü para var.
Oo, al paraları al, paraları al hemen. Oo, yaşasın. Oo, bir sürü paramız oldu. Kız Tombiş'e bak sen ya. Ne kadar parası varmış.
Oo, osurayım şöyle birazcık.
Ha? Ne yapıyor be bu? Aa, bu ses de nereden geliyor? Aa, sanırım burada mı? Yo, tuvalette yok. Nerede bu ya?
Ya o rahatladım var ya, rahatladım. Osuruk, osuruk, osuruk. Valla evde tek tek en sevdiğim aktivite osurmak. Oo çok severim.
<laughs> Şuna bak ya. <laughs> Görüyor musun Ahmet şunun yaptığını?
Oo, ay, iğrenç koktu Gökçe buralar ya.
Hakikaten be, iğrenç koktu. Ne yapıyor bu böyle?
Ya, o şimdi şöyle buraya da güzelce bir şarkı söyleyeyim, mikrofon koydum. Benim bir tane Gökçe ablam vardı. Akılsız mı akılsızdır.
Ne? Ya bana akılsız dedi.
Oo, evet sana akılsız dedi ha. Ama kesin bana zeki der.
Bir tane Ahmet abim var. O ondan daha da akılsız mı akılsız, akılsız mı akılsız.
<laughs> Ne oldu gördün mü?
Oo, o şimdi görür. Arkasına sessizce iskelet koyacağım. Sonra o iskeletleri görecek, korkacak.
<laughs> Bu harika fikir. Hadi o zaman sen iskeletleri koy. Ben de burada seni bekliyorum.
Aa, tamam. Şimdi şöyle şuraya koydum. Aa, buraya da koydum. Yaşasın. Hadi artık paraları alıp bir an önce gidelim buradan.
<laughs> İyi tamam. Portal kapanmadan gitmemiz gerekiyor. Doğru söylüyorsun. O zaman ben buradan Allah çıktım.
Hoppala ben de çıktım.
O zaman çeki de portalı kapatayım şöyle. Ha, işte bu. Allah, portal gitti. Portal nereye gitti Ahmet? Sen de mi?
Hop bana attın Gökçe. Al bakalım al şunu, hadi kapat şu portalı.
Allah tamam tamam kapatıyorum. Şimdi şuradan şöyle Allah işte kapattık. Şuna bak ya. Kız Tombiş nasıl buldu bu kadar paraları?
Aa, İmdat! Yardım edin! Yardım edin! İskeletler var! Yardım edin! Kaçmam lazım! Kaçmam lazım benim buradan, yardım edin!
<laughs> Görüyor musun şunu? Ay çok komikti gerçekten. Şunun haline bak.
<laughs> Gerçekten çok komik. <laughs>
Aa, gerçekten gitti.
Anca gidersin dedik dedik.
<laughs> Hadi o zaman. Şimdi sıra kimde biliyor musun? Kerem Komiser'de. Kerem Komiser'i trolleyelim. Şimdi portal silahını sana veriyorum.
Ee, ben ne yapacağım?
Şimdi ben Kerem Komiser'i evden dışarı çıkartacağım. Sen de gizlice eve girip portalı açacaksın. Anlaşıldı mı? Şimdi saklan.
Aa, tamamdır. O zaman ben hemen şu arkaya saklanıyorum.
<laughs> Tamam sen saklan. O zaman portalı açtın mı bakalım?
Evet, birincisini açtım. Tam burada bekliyorum.
Tamamdır. Kerem Komiser buraya gel. Kerem Komiser. Kerem Komiser buraya gelmen lazım.
Ee, neler oluyor? Açıyorum kapıyı. Gökçe, senin burada ne işin var?
Kerem Komiser, parktaki çocuklar cüzdanımı çaldı.
Ee, cüzdanını mı çaldı? Bu bir hırsızlıktır. Onları hapse atacağım. Nerede bakalım? Nerede? Geliyorum. Neredesiniz çocuklar?
Hadi Ahmet gir içeri.
Tamam tamam girdim.
<laughs>
Kimle konuşuyorsun sen? Neler oluyor? Burada kimse yok ki Gökçe.
Hmm, olamaz. Kaçtılar Kerem Komiser sanırım.
Of! Beni niye oyalıyorsun ya kaçtılarsa?
Hmm, hırsızı ben mi yakalayacağım? Sen yakalayacaksın.
Ee, doğru da hiç yakalayamam. Havamda değilim.
Nasıl havamda değilim ya Kerem Komiser?
Vallahi bütün gün evde oturasım geliyor. Hiç hırsız falan yakalayamam. Aynen böyle yatasım var. <laughs>
Ya o nasıl bir gülüş Kerem Komiser? Aman yakalamazsan yakalama. Acaba Ahmet açtı mı?
Neyse ben eve gidiyorum. Vallahi hırsızmış, oymuş, buymuş, sakın beni rahatsız etme, tamam mı? Ben artık milleti falan hapse atmaktan sıkıldım. Ben eve gidiyorum.
Üf, aman ne halin varsa gör. Hadi yürü git o zaman ya. Allah Allah. Ha, acaba koydu mu şöyle? Gideyim bakalım. Ha, işte orada. Ahmet, Ahmet yaptın mı?
Aa, yaptım Gökçe yaptım. Portalı açtım, merak etme.
Harikasın. Bir bakayım. Aa, işte orada. Hadi gel bakalım, içeri giriyoruz. Aa, işte girdim. Ahmet gel bakalım.
Aa, geldim ben de. Ne yapıyor öyle ya?
Oo, şöyle burnumu karıştırayım. Ne de olsa evde kimse yok. Burnumu karıştırıp koltuğun aralarına sürmeye bayılıyorum. En sevdiğim şey. Oo, şöyle şuraya halıma da şöyle süreyim. Oo, ne sümük çıktı be.
Iy ya iğrenç. Şuna bak ne sümük çıktı, görüyor musun? Ha? Gördün mü Ahmet?
Aa, gördüm ama ben de yapıyorum Gökçe.
Ya Ahmet ya. Ha? O da ne? Aa, orada bir sandık var. Bu ne ya? Aa, vay canına, burada bir sürü silahlar var, görüyor musun?
Aa, bu silahları alalım, satarız sonra.
<laughs> Tamam o zaman alıyorum bakalım, bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım. Oo, polis kıyafeti bile var. Ben bu sayede polis olurum, polis. Beni herkes polis zanneder. Şimdi bana iyi bak, giyiyorum, duydun mu? Bak şunu giydim, bunu giydim, bunu giydim.
Oo, tam bir polis oldun Gökçe.
<laughs> Dur dur, şimdilik çıkartayım bakalım. İşte bu, tamamdır.
Oo, vallahi çok güzel. Ee, şöyle burnum iyice boşaldı. Az sonra da pastamı yiyeyim.
Aa, burada pastası var. Vay canına. Ay ne kadar güzel duruyor.
Hmm, Gökçe onu yiyelim mi?
Hayır hayır bekle, aklımda bir fikir var. Ha, işte acı biber burada varmış, tamamdır. Şimdi pastasına acı biber koyacağım. Sonra da portaldan hemen dışarı çıkacağız, tamam mı?
Aa, tamam tamam. Oo, iyice bol bol koy, bol bol koy.
İyi, acı biberli pasta. Tadı eminim çok kötüdür. Tamam tamam, hepsini koydum. Hadi portaldan dışarı çıkalım. Hoppala, işte çıktım.
O zaman ben de portalı kapatıyorum.
Tamam gel bakalım. Şimdi şöyle e, kapıdan onu izleyeyim. Bakalım ne yapıyor.
Oo, artık pastamı yiyebilirim. Şöyle gidelim. Nom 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 nom. Aa, aa, İmdat!
Saklan Ahmet, saklan, şuraya saklan. <laughs> Bizi görmesin. <laughs>
Aa, yanıyorum Allah'ım, yanıyorum. Aa, imdat, imdat. Aa, yandım ben, yandım anam, yandım anam.
<laughs> Şuna bak Gökçe, ağzından alev çıkıyor, o kadar yanmış.
Vay canına be. Şunun haline bak. <laughs> Resmen yanıyor. Ay, acı biberi fazla koyduk herhalde.
O olabilir.